Evet arkadaşlar, ben erikleri koparttım. İşte bakın. Burada. Ah.
Ben de lezzet lezzet yiyorum.
<laughs> Arkadaşlar ben diğer videoyu bakırken Asiye yarısını yedi. Ben iki cep doldurmuştum. Asiye ha, kölem ya. Yani kral kralım <laughs> yarısını yedi.
Kralım. Ne güzel paşayım. Lan ver.
İşte arkadaşlar ben de şurada oturuyorum.
Ver. Ver. Vallahi acı olacak.
<laughs> Tamam.
Tamam hadi.
Ay erikler gidiyor.
Tamam hadi süpür.
Ne?
Süpür. <laughs> Ya da masaj yap.
Hayır ya şimdi. Tamam abi biraz erik yiyeyim ne olur yapma biraz.
Tamam hadi. Arkadaşlar bak şimdi.
Beni gösteriyor ama.
Dur ya.
Ama sen hep o... Ama Asiye sen hep gösterirsin çalışmayı.
Tamam. Şimdi e, eriği alıyoruz böyle. Önceki ısırıyoruz.
Ben yağlıyorum öyle yiyorum. <laughs> Koyuyorum tuzu.
Sonra tuza koyuyoruz. Ve
Lezzetli lezzetli yiyoruz.
evet.
Benim gibi arkadaşlar bakın bana lütfen. Bir bakın. Ama arkadaşlar beyazını yemiyorum. Bakın ben ne yapıyorum beyazını. Asya da yapıyor. Bir...
Arkadaşlar e, saat on birde biz kuzenimle bir de kuzeni, kuzenimin anneannesi şu e, güzel güzel çiçekleri ektiler arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar bakın. Ay yerim bunları ben yerim. Ay çok güzel. Evet arkadaşlar ben e, yani e, kölem olarak beni zorla döverek şu ağacın tepesine çak, şu ağacın üstünde çıkarttırdı.
Evet <laughs> çıkarttırdım arkadaşlar.
Ve diyor ki e, iki cep doldurmuş. Çok yalan.
Ama arkadaşlar doldurdum. Yalan falan yok. Doldurdum. İki cep doldurdum.
Kuha.
Arkadaşlar şimdi ben beyazını çıkarttım.
Evet arkadaşlar biz Bulgaristan'da geldiğimizde çok güzel çingene bildik.
Diyor konuşuyoruz.
Dil konuşuyoruz ve şu an e, anlayabiliyor musunuz kendimizi? Sokirsa?
Kaçıktı sokeresa.
Kaç? Çok çok bilmiyoruz.
Arkadaşlar ben biliyorum. Ama arkadaşlar şimdi eriğin beyazını çıkarttım. Kız mı çocuk mu yoksa ikiz mi?
Kız.
Tamam. Eğer patlarsa kız, eğer e, patlamazsa çocuk, eğer hem patlarsa hem de patlamazsa kız.
Yani ikiz. İkiz.
İkiz.
Evet arkadaşlar, şu an beni görün.
Evet arkadaşlar şu anda.
Bak şimdi. Isırıyorsunuz tabii bak. Isırıyorsun. Aa, çok işi. Sonra tuza benziyorsun.
Arkadaşlar şimdi aa, kuzenim telefonunu yere düşürdü ve camı biraz kırıldı.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın nasıl oldu.
Ters tutuyorsun.
<laughs> Arkadaşlar test diyorum. İşte. Nereden de?
Bıyıklarım titriyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar onun telefonu işte bu.
Bıy.
Diğer videoda benim telefonumu da göstermiştim. İşte telefonu.
Onun üç kameralı, benimkisi
Arkadaşlar benim üç kameralı, onunkisi kaç kameralı?
<laughs> ama benimkisi Huawei dokuz.
Bir kameralı.
Ben yani e, ben para topluyorum, harçlıklarımı topluyorum ve bakıyorum birleştirmeye.
Arkadaşlar benimkisi
E, iPhone on bir Pro alacağım bana.
Arkadaşlar ben ben arkadaşlar ben ya bilmiyorum ne zaman Aa, benimkisi arkadaşlar telefonum Aa, Samsung on bir. Ben şimdi istiyorum ama bana arkadaşlar um, iPhone on bir Pro eğer varsaydı kaç vardı onlardan bilmiyorum. Girip bakacağım internetten. Ve ben de
Sen çok internetçi olma.
neden?
Anneannem sıcak.
Neden?
Yapmasın sen, göndermesin o bir tahtalıkları.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben onun anneannesine diyorum anneanne.
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Şu an kuzenim köle. Tamam kalk.
Ama arkadaşlar ama video burada bitiyor.
Kalk.
<laughs> Bitti bitti bana ne bitti.
Hayır bitmiyor. Kalk.
Evet arkadaşlar videoma abone olmaya, beğenmeye ve i butona abone olmayı unutmayın. Şurada lütfen like atın ve abone olun. Arkadaşlar kuzenimin ıı, videolarına abone olup ve like atın.
Ee, video, video ve like atın.
Arkadaşlar tabii ki de bunu bu videoyu izledikten sonra tabii ki de bu videoyu izledikten sonra bye bye.